Evet arkadaşlar, cümleten herkese selamünaleyküm. Merhabalar. Arkadaşlar, maalesef gene böyle bir havadan size sesleniyorum. Bir hafta sonra tekrar buluştuk. Bakınız, yavru kurtlarımız burada. Gördüğünüz üzere hepsi artık şuralara çıkmaya başladı. Suyu içmeye başladılar. Öğrettim tabii. Onlara nasıl öğrettim? Tek başıma olduğum için çekemedim dostlar. Yani kuşları yemden sonra bakınız. Yemden sonra alıp kafalarını suluğa soktuğun zaman bir iki tanesini zaten görüyor. Öbürküleri de gidiyor. Öyle öyle öğrettik. Bakınız. Şu anda şöyle göstereyim yemlerini de. Arkadaşlar şunu da size ifade edeyim. Eğer yarış güvercini yani posta güvercini besliyorsanız yavruyu ayırdıktan sonra, bak bunları beraber ayırmıştık. Bir hafta oldu. Yavruyu ayırdıktan sonra normal karışık yeminizi verin dostlar. Hani ben bunlar ufak, ben bunlara ince yem vereyim diye düşünmeyin. Çünkü bu hayvanlar güçlü olmak zorunda. Yavruyken iyi beslemeniz lazım. Bakınız ben şu anda ince yemi hepsi yemeye çalışıyor. Fakat yemi bakınız bakınız. Gördünüz değil mi? Bunlar şimdi buraya oraya adapte olmaya başladı. Nerede kalmıştık? Şimdi devamlı ince yemi verirseniz hayvanlar bu sefer mısırdan yoksun kalacaklar dostlar. Mısır da posta yarış güvercini için olmazsa olmaz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakınız. Şimdi bunların hepsi yeme düştü. Gidişat güzel. Fakat şu işte nem, havadaki nem çok fazla arkadaşlar burada. Onun için kümesleri günlük zaten temizliyorum da günde 2 kere temizliyorum şu anda. Bakınız yavrunun dışarı geçen anlatmaya çalıştım ya, bakınız. Buradan şimdi gördüğü manzara bu. Şöyle göstereyim. Yine yağmur yağıyor da. Ha, şunu da biraz sonra anlatacağım size dostlar. Bakınız bunların hepsi şimdi yer yapmaya başladı burada. Sadece geçen hafta dedim ya, öbür taraftan 6 tane daha geçireceğim. Yeni çıkan yavrular var. 3-4 tane daha. Aşağı yukarı bir 30-34'e falan tamamlamaya çalışacağız. Şu anda her şey istediğim gibi gidiyor. Allah'ım zarar ziyan vermesin. Çünkü gerçekten bunları sağlıklı tutmak, yani bakınız bakınız. Şöyle bir gitsin de. Gerçekten bu rutubetli havada yavruları sağlıklı tutmak gerçekten büyük meziyet dostlar. Beni anlayanlar çok iyi bilir. Gerçekten yavru kuş nazik hayvan. Onun için biliyorsunuz ben bunları ayırmadan daha doğrusu anne babayı eşe attığımda kür yaptım.
Ne kürü yaptık? İlk önce salmonella aşısını vurduk. Ondan sonra 2 hafta bekledim. Paramixa'yı vurdum. Ondan sonra 2 hafta bekleyip eşe attım. Bakınız dostlar. Hep beraber ayırdığımız yavrular artık yer tanımlamaya bakınız. Bakınız. Bunlar hep uçma belirtisi dostlar. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten meşakkatli iş. O yüzden sizden de hani ben bunları paylaşıyorum. Sizden de herhalde bir beğeni veya yorumunuzu beklemek hakkım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok emek veriyorum. Şuna gelecek olursak dostlar, şu yaptığım sistem alüminyum. Çünkü alüminyum yapmamın sebebi o girişin. Dışarıdan da göstereceğim birazdan. Bunlar dostlarım sandıklardaki yani yarış sandıklarındaki sistem. Yarış sandığı derken kamyonun içindeki sandıklar. Dostlarım bu şekil, aynı bu şekil. Ebatları falan hep aynı. Kuşlar yarışa giderken özellikle yavrular sıcak havalarda tır içinde veya sandık içinde suluk, yani su ihtiyacını gidermesi için şöyle suluklar asılır. Aynı bu şekil. Ama maalesef sen eğer bu yavrularına zamanında eğitim vermezsen, kümesinde eğitim vermezsen emin ol senin kuşun buraya hiç yanaşmayacaktır sandıkta. Hep geride kalacaktır dostlar. Bakınız. Ben bunları şimdi dışarıdan çekeyim biraz da. Dostlar bakınız, bu birebir yarış sandığı. Yani kamyondaki sandığın birebir aynısı. Bu da böyle bakınız seyyar suluk. %100 aynısı suluğun. Tamamen aynı. Bunu şimdi böyle taktığınız zaman hayvanlar buradan mecbur su içiyor, yani su ihtiyacını gideriyor. Zaten birkaç kere gagalarını değdirdiği anda anlıyor bir daha orada su olduğunu. Ve kamyon içinde de aynı şekil kendi kendine suyu buluyor. Bakınız hava berbat. Şurada postalıların banyo yapıyor 2-3 tane. Salmıştım onları. Evet, geri tekrardan yavru kümesim. Evet bak çıkmaya başlıyorlar dostlarım. Ben şimdi bu yemi bakınız kalın yemi bırakmışlar, mısırlı yemi. Ben şimdi bunu ellemem dostlarım. Bu saat kaç şu anda? Saat 12. Akşam 4'e doğru geldiğinizde bu yem kalmayacaktır. Emin olun yani. Anlatabiliyor muyum? Bakınız. Evet. Gel bakalım. Bakınız ilk yavrumuz. Bunu ilk yüzüklediğimde bilenler biliyor. Havalandırma şöyle geçen sormuşlar. Basit bir havalandırma arkadaşlar. 12 voltluk adaptöre bağlı. Bakınız bu lambayı normalde tutamazsınız elinizde. Ama bunun çekiş gücünden bu lambanın bakınız tutabiliyorsunuz. Sabahtan beri yanıyor bu. Normal tutamazsınız.
Demek ki çekim gücü iyi arkadaşlar. Kümesin bu şekil yapılmasının amacı da buradaki havanın sirkülasyon yapması. Yani şuralardan girip bu kuşlara hiç zarar vermeden, yani şu bölüm 40 santimlik bir bölüm. Hayvan burada durduğu sürece, şurada durduğu sürece buradan ceyran çekmez. Buradan ceyran almaz. Ama şuraya bir sigara tuttuğunuz zaman veya bir hava toz geldiğinde kendi kendine çeker yukarı. Yani baca görevi, bir nevi baca görevi. Bakınız bakınız. Gel. Bunlar arkadaşlar 4 çiftten olmaya yavrularım. Aşağı yukarı hepsi aynı. 20 tane yavru var. İşte gelecek yavrularımız da belli içeride. Ondan sonra yatırdığımız içer tarafta oyun kuşlarımın olduğu bölümdeki yavrular yüzüklenecek. Ve nasip olursa bu sene yavru alımını bitireceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bunların son 2 haftasını buraya ayırmadan önce 2 haftasını sadece erkekler büyüttü. Nedenini geçen anlatmaya çalıştım. Çünkü bunlar biraz yeme düşmeye başladığı anda bir daha yumurtlayacaklar dişiler. Ben de ikinci sefere yumurtlatmak istemedim. Daha doğrusu bu oyunun kuralı budur dostlar. Neden derseniz, eğer hayvan ikinciye yatarsa yuvada, yani bir daha yumurta almak istersen, yavru almak istersen o hayvan gene yatacaktır yuvada ve çabuk tüye düşecektir. Tabii yumurta üzerine tüy atmayacağı için tam yarışlar başlar. Kuşlar, yavrular büyür. İki çift yavru aldınız diyelim bu sefer. Ama çabuk tüye gireceklerdir. Ve yarışlarda tabiri caizse nal toplatır yani. Anlatabildim mi? Bunları da dostlarım bakınız şimdi size ne göstereceğim. Bu yavrular saat 6'ya kadar bu şekil buradan, tabii şimdi güneş güneş yok da yağmur yağıyor görüyorsunuz. 6'dan sonra dostlarım şurası karartılır. Bakınız bu benim sistemim. Bakınız buradan şöyle kapanır ve burası kilitlenir. Böyle ve kapandı. Bakınız şimdi. Şimdi tabii lamba yanıyor. Ve dostlar burası da arka tarafta böyle kapandığı anda bakınız. Şimdi kapatacağım lambayı dostlar, bakın. Evet. Görebiliyorsunuz değil mi dostlar? Hayvanlar karanlıkta. Tabii biz de karanlıkta kaldık. Hemen açalım lambamızı. Bunun sebebi de dostlar. Bir dakika şunu takayım. Şöyle. Sizi bekletiyorum ama. Evet. Şimdi şunu geri açalım. Arkadaşlar bunun sebebi fırdaistri, yani karartma derler buna. Niye karartırsınız?
Kararttığınız anda yavrular kanat atmaz dostlar. Telek atmaz. Yarışlara kadar bunu ilk yarış başlayana kadar yaparsanız hayvanlarının sadece çok nadir ince tüy attığını görürsünüz. Tamam mı? Ondan sonra telek atmaz. Zaten yavru telek atmaya başlarsa arkadaşlar emin olun yarışlarda çok çok kötü sonuçlar olur. Geç gelir. Belki en iyi bildiğiniz kuş hiç gelmeyebilir. Her şey olabilir. Anlatabiliyor muyum? Veya gelir eve çok nazik gelir. Kendini yoramaz. Yoramaz daha doğrusu. Yoramaz. Çünkü o kanat yapısına sahip olmadığı için aradan hep telekten hep hava alacaktır. O yüzden dostlarım işte böyle anlatmaya çalışıyorum. Şurası kararıyor, orası kararıyor. Lamba sönüyor saat 6'dan sonra. Ha, bunu sorabilirsiniz ne zamana kadar böyle devam ediyor? Yavruların ilk yarışı başladığı güne kadar. Ondan sonra dostlarım isterseniz tamamen natürel, her şey açık, hava kendi kendine kararır. Veya böyle lambayı açık tutarsınız saat 10'a 11'e kadar gece. Çünkü bunu yapıp hayvanın normalde aslında natürel şeyi bozuyoruz yani. Normal doğal yaşamını bozuyoruz ama hayvan kendini çabuk hava çabuk karardığı için bu sistemde kış sanıyor ve tüye girmiyor dostlarım. Anlatabildim mi? Umarım biraz yardımcı olmaya çalışmışımdır. Bakınız. Yardımcı olmuşumdur daha doğrusu. Yavruları görebiliyorsunuz değil mi? Bunlar hepsi çıkıyor dostlarım. Şimdi yem yediler biraz. Bu haftalıkta böyle bir video yapmak istedim ama maalesef bakınız dışarısına dostlarım. Kaderimiz bu. Hala yağıyor. Ben içerideyim. Anlatabildim dostlar. Evet, bugün de bu haftalıkta daha doğrusu anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Umarım videoları takip ediyorsunuzdur. Geçen de söylediğim gibi gerçekten beğenenler, yorum yapanlar Allah onlardan razı olsun. Demek ki onlara hitap edebiliyorum. Eğer başka arkadaşlara da hitap edebiliyorsak veya yardımcı olabiliyorsak dostlarım, bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Arkadaşlarınızı tavsiye edin. Seviliyorsunuz. Ve herkese selamlar, saygılar. Dediğim gibi gene bir Ergunay Sarı sözüyle bitirelim videomuzu. Kuş oynar oynamaz, uçar uçmaz ama yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bu arada bakın yavrulara. İyice öğrendiler. Herkese selamlar.